Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Çiğdem Aktürk. Aşçılık ve pastacılık üzerine usta öğretici olarak çalışıyorum.
İsmim Filiz Sabancıoğlu. 30 yıldan beri bu işle uğraşıyorum ama 7 yıldan beri usta öğreticilik yapıyorduk. Artık kendi mutfağımızı kurmak istedik. Arkadaşımla 7 yıldan beri beraber çalışıyoruz. Bir aydan beri de RİKAZ Mutfak'ta işimize başlamış bulunmaktayız. Reçellerimizden yoğurdumuza, bütün yemeklerimizi, içli köftemizi, yuvarlamamızı kendi ellerimizle yapıyoruz.
Evet, yöresel lezzetlerimizi şu an ekran başındakiler de görebiliyor.
Evet.
Bizzat burada dışarıdan alınmış hiçbir şey yok. Şu an masamızda ekran başındakilerin de gördüğü gibi her şey sizlerin ellerinden çıktı.
Kesinlikle. Evet.
Aynen. Biz özellikle açık mutfak istedik zaten, kapalı mutfak istemedik. Dedik ki insanlar gelsinler, kendilerini kendi evlerinde gibi hissetsinler.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.